Gölyaka'da adını Bizans Prensesi Eftelya'dan alan Efteni Gölü, Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından restorasyona alınmıştı. Ramazan ayı boyunca yürütülen çalışmalar kapsamında yeni seyir terasının çevresinde düzenlemeler yapıldı. Oturma alanları oluşturuldu ve zemine kilit parke taşı döşendi. Yenilenen Efteni Gölü Ramazan bayramında ziyaretçilere açılmasının ardından ilgi gördü. Aileler göle gelerek keyifli vakit geçirdi. Kaza Yığılca ilçesi Yedigöller Milli Park yolunda meydana geldi. Sema Ö idaresindeki otuz dört H V sıfır dört yüz elli dokuz plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık yirmi metre yükseklikten dere yatağına devrildi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesi sonucu dere yatağından çıkarılan Sema Ö ile araçta bulunan Hacer A, Zemzem A, Aynur A, E A ve A E A olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ile Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Sema Ö'nün durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Devralalım, bir daha buraya çıkmasınlar. İleriden şey yapacaklar. Şu bayağı ileriden yapılacak. Tamam. İsterseniz usta şuradan çıkın. Yukarıya çıkın, yukarıdan. Onlar oradan çıkın.
Allah'ım evlatlarına bağışla. Allah'ım yavrularına bağışla Allah'ım.
Yok yok.
Allah'ım yavrularına bağışla.
İleriden çıkacaklar. Ya orada bir metre olması lazım ya. Bak böyle gelsek.
Ne yapalım? Sema, Sema'ya bir şey gelmeyin, bir şey yok inşallah. He. Ee? Bir şey yok. He.
Adam orada şimdi kaç bir sene gitti. Bir tane tam gidiyor. Önceden mi gitti?
Kaza Mudurnu ilçesi Bolu Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Mudurnu istikametine seyreden Emrah Ö idaresindeki on dört D S üç yüz doksan dokuz plakalı otomobil ile karşı yönden gelen Ahmet Y yönetimindeki seksen bir A Y üç yüz seksen dokuz plakalı otomobil çarpıştı. Kazada üç kişi yaralanırken olay yerine gelen Emrah Ö'nün arkadaşları ile Ahmet Y arasında tartışma çıktı. Çevredeki diğer sürücüler tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavga eden şahısları sakinleştirmeye çalışırken kavga eden şahıslardan birisi polise karşı mukavemette bulununca gözaltına alındı. Polisler kavgaya karışan tarafları daha sonra karakola götürdü. Yaralılar ise sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrası Mudurnu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafik aksarken araçlar çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Devam et. Devam et. Devam et. Gel.
Şerefsiz.
Allah Allah. Ya ben niye Ya ben niye tehdit ediyor ya? Ben bilmiyorum abi, olayla alakalı bir şeyim yok.
Oğlum tamam, konuşuruz konuşuruz.
Ben alkollüyüm, arkadan gitmek geldim. Araba Geç, geç şuraya.
Oğlum tamam geç. Korkma beni her olayda be.
Geç.
Geç.
Bin, bin, bin şuraya Ali bin. Ya benim bir şey bildiğim yok. Siz beni neye götürüyorsunuz? Ben onu anlamadım ki. Ben arabayı kullanmıyordum, bir şey yapmıyordum. Siz beni...
Oğlum geç şuraya.
Amirim ben ne yaptım diyorum ya.
Oğlum geç şuraya. Anlamıyorum.
Allah Allah.
Ağlamaya başladı.
Oğlum. Lan kim lan? Ben bir çocuk, sen bir çocuk. Oğlum sen söylüyorsun her seferinde polis. Karakola gidiyoruz ya.
Hadi gel gel.
Bak oğlum burada kamera var bak. Benzin var.
Oğlum
Kaza Bolu Mudurnu Karayolu, Mudurnu ilçesi girişinde bulunan Dönel Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Dönel Kavşak'ta Berkan D idaresindeki on dört A J üç yüz altmış plakalı kamyon ile Furkan A yönetimindeki otuz dört E K F altı yüz doksan plakalı otomobil çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan üç kişi yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vatandaşlar sağlık ekipleri tarafından ilçedeki hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle aksayan trafik çarpışan araçların kaldırılmasının ardından normale döndü. Kamyon ve otomobilde büyük çaplı hasar meydana geldi.
Kim buradan mı kaza yapanlar?
Abi kavşakta, ana kavşakta.
Yok diyor. Hatta diyor. Buna göre bakıyor. Durmuş sesi duyunca.
Her taraf tıkandı.
dokuz günlük bayram tatilinin dördüncü gününde tatilciler dönüş yolculuğuna başladı. Tatil sebebiyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş için yollara düştü. Tatil bitmeden geri dönüş yolculuğuna çıkan sürücüler T M Otoyolu'nun Bolu geçişinde yoğunluk oluşturdu. dokuz günlük Ramazan Bayramı tatili nedeniyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş yolculuğuna başladı. Ramazan Bayramı'nın son gününde erken Ramazan Bayramı'nın son gününde erkenden yola çıkmaya başlayan sürücüler yollarda yoğunluk oluşturdu. Bolu geçişinde Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ile Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri şehrin farklı noktalarında denetimlerini sürdürüyor. Ekipler tarafından tek tek denetlenen sürücüler yolda giderken uykusuzluk ve telefonla oynamamaları konularında uyarıldı.
Biz bunun çok örneğini gördüğümüz için bir T C'nizi alayım.
yüz elli sekiz, dokuz yüz otuz dokuz.
Kazayı Allah korusun. Arkada oturması daha iyi. Bayramınız mübarek olsun. Devam edebilirsin. Sağ olun. İnmenize gerek yok. Cam açılmıyor mu?
Ya camla bir sıkıntı oldu da.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Evet.
Bolu'ya geliyorsunuz.
Evet, Bolu'dayım. Bayram.
Ha. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Bizi duyabiliyor musun?
Bak.
Bizi duyabiliyor musun? Kulaklığı çıkarır mısın? İyi bayramlar diliyorum size.
Sana bir de düdük hediye edelim. Baban kural ihlali yaptığında üfle arkada. Tamam mı? Kemer takmadığında, kural ihlali yaptığında üfle arkada. İyi bayramlar. İyi.
dokuz günlük bayram tatilinin dördüncü gününde tatilciler dönüş yolculuğuna başladı. Tatil sebebiyle memleketlerine veya tatil beldelerine giden vatandaşlar İstanbul'a dönüş için yollara düştü. Tatil bitmeden geri dönüş yolculuğuna çıkan sürücüler T E M otoyolunun Bolu geçişinde yoğunluk oluşturdu. Yoğunluk sebebiyle trafik durma noktasına geldi. Bolu geçişinde polis ve jandarma ekipleri önlemlerini aldı. Yoğunluğun akşam saatlerine kadar devam etmesi beklenirken erken yola çıkmayan sürücülerin ise hafta sonu geri dönüş yolunda yoğunluk oluşturması bekleniyor. Dehşete düşüren olay dün gece saatlerinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Karaağaç Bulvarı üzerinde bulunan bir tekel bayinde meydana geldi. İddiaya göre bir grup genç tekel bayinin önünde kendi aralarında tartışmaya başladı. Tekel bayinde çalışan ve sesleri duyarak dışarıya çıkan emekli polis memuru M D tartışmayı ayırmak için uyarıda bulundu. Bu esnada gençler kendi arasında ettiği kavgayı bırakıp tekel bayinin sahibi S K ve çalışanı M D ile tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen olay esnasında ortalık adeta savaş alanına döndü. Öfkeli grup iki kişiyi dükkanın içinde ve dışında öldüresiye darp etti. Tekel bayinde bulunan ve ellerine geçen malzemeleri dükkan sahibi ile yanında çalışan emekli polisi savuran gençlerin öfkesi bir an olsun dinmedi. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayın büyüklüğü ise bayide bulunan güvenlik kameralarını ortaya çıkardı. Görüntülerde gençlerin kendi aralarındaki tartışmayı bırakıp uyarıda bulunan emekli polis memuruna yöneldikleri ve daha sonrasında ortalığı adeta savaş alanına döndürdüğü anlar yer aldı. Olaya karışan toplam on dokuz şüpheli polis ekiplerince başlatılan çalışma neticesinde gözaltına alındı. Şüpheliler Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki tamamlanan işlemlerin ardından geniş güvenlik önlemleri alınarak adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden yedisinin ise yaşının on sekizden küçük olduğu öğrenildi.
Dükkanın numarası var mı? Dükkanın numarası sahibine ulaşabilirsiniz, her türlü ulaşırsınız. Kim var? Hadi devam et. Devam et. Git o zaman evine. Dükkanın numarası var mı? Dükkanın numarası sahibine ulaşabilirsiniz, her türlü ulaşırsınız. Kim var? Hadi devam et. Devam et. Git o zaman evine.
Dükkanın numarası var mı? Dükkanın numarası sahibine ulaşabilirsiniz, her türlü ulaşırsınız. Kim var?
Hadi devam et. Devam et. Git o zaman evine. Dükkanın numarası var mı beyler? Dükkanın numarası sahibine ulaşabilirsiniz, her türlü ulaşırsınız. Kim var? Tamam, devam.
Tamam devam.
Bolu'nun Göynük ilçesine bağlı Girişler köyünde bayramda bayram namazına veya köydeki toplanma alanına geç kalanların su oluğuna atılması geleneği yarım asırdır devam ediyor. Ramazan bayramının ilk gününde namaza ve toplanma alanına geç gelen veya gelmeyenler tespit edildikten sonra köylüler tarafından meydanda bulunan su oluğuna atıldı. Kıyafetleriyle birlikte soğuk suya atılan vatandaşlar yaşatılan gelenek sebebiyle sırılsıklam oldu. Buz gibi suya girmek istemeyip kaçmaya çalışanlar ise renkli görüntüler oluşturdu. O anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
Dur lan dur. Ver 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 bana. Dur dur. Dur abi bir dakika dur basayım tut sonra tut dedim.
La oğlum daldırsanıza şu adamı.
Lan dur oğlum bir dakika arkanda kimse yok. Dur bir dakika. Kalk. Allah Allah kaç yüz kere buradayız ya.
Planlı tarım politikaları ve teşvikler sayesinde fiyat artışlarının önemli ölçüde önlenebilir olduğuna dikkat çeken Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, vatandaşın en çok şikayet ettiği konuların başında sebze, meyve ve bakliyat fiyatları geliyor. Burada en önemli tedbir bölgesel tarımın ve tarım alanlarının çok iyi kullanılmasıdır. Teşviklerin o bölgelerde hangi ürünün ekileceğine göre belirlenmesi ve planlanması gerekir. Patates, soğan, buğday, arpa, mısır gibi tarla bitkileriyle mercimek, nohut gibi bakliyat ürünlerinin ihtiyaca uygun şekilde ekilmesi, çiftçilerin bilinçlendirilmesi ve desteklenmesi sağlanırsa fiyat artışlarının fiyat artışları önemli ölçüde önlenebilir. Aksi takdirde çiftçimiz ürettiğinden yeterli kazanç sağlayamazsa ekim yapmaz ve bu durum fiyatların düşmesini engeller. Sonuç olarak vatandaş ile esnaf karşı karşıya kalır dedi.
Vatandaşın en çok şikayet ettiği sebze, meyve fiyatları, bakliyat fiyatları. Tabii burada en önemli şey bölgesel tarımın, tarım alanlarının çok iyi kullanılması lazım. Teşviklerin o konularda o bölgede ne ekilecekse onların tespiti lazım. Patates, soğan, efendim işte buğday, arpa, mısır gibi, bakliyat gibi, mercimek gibi, nohut gibi ürünlerin eğer e, farklı alanlarda e, ihtiyacına göre ekilen alanlarda veyahut o alanların e, tarım alanı olarak kullanılan alanların e, çiftçinin birle, e, bilinçlendirilmesiyle birlikte aynı şekilde desteklerle e, bu konunun önemli bir ölçekte fiyatların artışı engellenecek. Yoksa efendim yani ürettiğiniz zaman para kazanamayacak e, ekim yapan çiftçimizin e, gelirini e, destekleyecek e, planlama yapılmadığı sürece fiyatların inmesi de mümkün değil. Ancak vatandaşla e, esnaf karşı karşıya kalır. Vatandaşın sofrasındaki en önemli kalemleri saymaya gayret ediyorum. Tabii bakliyat önemli diyoruz, sebze, meyve, tarla bitkileri çok önemli diyoruz ama e, tabii bu yemeğin yapılabilmesi için de biliyorsunuz yağ. Zeytinyağı, aynı şekilde ayçiçeği yağı, kullanılan yağlar da çok önemli. E bunlar da tabii e, birisi biliyorsunuz zeytin ağacı çok uzun ömürlü ama bilinçli e, bunların e, sofralarımıza gelebilmesi için yapılacak e, zincirlerde e, bunların fiyatlarının tespiti de e, çok önemli. E, tarımsal alanların kontrolünde bu da gerekli. Mevsimsel olarak yapılması ve hangi ürünlerin hangi bölgelerde işte dondan soğuktan etkilenmeyecek biçimde yapılacağı tarla bitkileri çok önemli. Bildiğiniz üzere en çok vatandaşın kullandığı e, artık önümüz yaz. E, eğer domates, biber, işte patlıcan gibi yemek yapılacak ürünlerde vatandaş gittiği zaman fiyatları gördüğü zaman e, gerçekten de bu pahalılık ne diye e, esnafa soruyor. Aslında bunun e, başından e, programlanıp e, bu bitkilerin e, hem bölgesel olarak hem de e, anlatmaya çalıştığım bu ürünlerin e, tarladan sofraya gelinceye kadarki muhafazası çok önemli. Bu tarımsal bölgelerin haritaları çıkarılıp bu haritalar üzerindeki bölgenin başta hava durumlarının da kontrol edilmek suretiyle rüzgar yönlerinin tespit edilmesi yönüyle de e, bu bölgelere tavsiyelerde bulunup işte ziraat mühendislerinin aynı şekilde oradaki e, tarım il müdürlüklerinin e, bu bölgelere e, bu ürünlerin ekilebileceğini tespit edilmesi lazım. O zaman hem fiyatlar gerileyecek hem vatandaş rahat edecek. Aynı şekilde de bilindiği üzere insanlar rahatlıkla bu ürünlere erişecek.